Eğitimde ilk üç sıradaki, ilk ona giren ülkelerin eğitimindeki e, sınıflarına, okullarına bir bakalım. Finlandiya'da bir sınıfı görelim. Finlandiya burası. Bir, dünyada bir numara eğitimde Finlandiya bir numara. Sınıfta hiçbir siyasi liderin, hiçbir tarihsel kahramanın fotoğrafı, heykeli, resmi yoktur. Yine bir anaokulu veya ilk, ilköğretim okulu. Hiçbir siyasi idol, lider, tarihsel kahramanın fotoğrafı yoktur. Heykel yok. Japonya. Japonya'ya bak abi. Tarihsel bir figür, siyasi bir resim bulamazsın. Japonya dünyada eğitimde ilk üçe beşe giriyor. Sınıflara bak. Kanada'ya geçiyoruz şimdi. Hatta sınıfta bırak abi siyasi bir figür olmasını, inançlarını temsil eden haç var. Tamam mı? İnançlarını temsil eden dini bir haç sembolü var. Yani siyasi bir figür, tarihsel bir figür olmadığı gibi. Evet, şimdi gelelim Türkiye'ye. Okula gidiyorsunuz. Bahçeden başlıyor. Bahçeden başlıyor. Heykelle sizi karşılıyor çocuğu. İçeri girdin, okulun içine girdin. Böyle bir köşe karşılıyor sizi. Okulun içine.
Ama İstiklal Marşı da var.
Lobi. Lobi. Abi bir dakika şimdi. Lobi, lobiye girdin. Lobide böyle bir köşe var. Sınıfa girdin. Sınıfta böyle bir Atatürk köşesi ve mecbur. Mecbur biliyor musun Atatürk köşesi yapılması sınıflarda? Nereye konacağı, kaç tane, hatta sınıflarda kırk yedi elli dolayında Atatürk resmi var. Geç. Pano. Öğrencinin tam karşısında sınıf tahtasının üstünde bu pano var. Abi çocuk teneffüste de kurtulamıyor. Sınıf okula giriyor, okulda karşılaşıyor. Sınıfa giriyor, sınıfta sürekli yanında, sağında, solunda, karşısında ideoloji yüklenen bir ideoloji kampı. Sonuç ne oluyor? Törenler nasıl yapılıyor? Resmi törenler. Resmi bayramlar nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. Böyle yapılıyor. Buna rağmen tatmin olmamışlar. Buna rağmen tatmin olmuyorlar. Peki biz niye bir yanda az önce gördük, Finlandiya'yı gördük, Japonya'yı gördük, Kanada'yı gördük. Hiçbir siyasi figür yok. Ve hiçbir derslerinde de şu yok biliyor musun? Falancı adamın ilke ve inkılapları doğrultusunda eğitim yapılır. Ne anayasalarında var, ne ders müfredatında var, ne yönetmeliklerinde var. Ve yine hiçbir yönetmeliğinde bu ileri çağdaş uygar ülkelerin, eğitimde dünyayı geride bırakmış ülkelerin hiçbirinin eğitim yönetmeliğinde işte falancı kişinin e, köşesi olur, resim işte kırk yedi elli fotoğraf olur, okulun girişinde heykel olur, bahçesinde heykel olur. Böyle bir şey madde de yok. Ama bu ülkeler süper eğitimde, eğitimde çok önde, öndeler. Biz dökülüyoruz, ilk beş yüze giremiyoruz. Bu çocuklardan mucit çıkar mı? Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür çocuk çıkar mı ya? Nesil çıkar mı? Bu mu abi? Ve bunları yetiştiren öğretmenler, disiplinsiz öğretmenler dünden beri şov yapıyorlar, işgüzarlık yapıyorlar, disiplinsizlik yapıyorlar ve bu laikçi gazetelerde onları kahraman ilan ediyor. Kardeşim bu şunu göstermişti.